Evet, tavuk tantunimizde yine önceden hazırladığımız, doğradığımız tantunimiz.
Hı hı.
Haşladığımız bir miktar. Yine tepsimize alıyoruz. Genelde yapacağımız kadarını müşteri siparişine göre hazırladığım için lezzeti hiçbir zaman kaybetmiyor.
Tavuğun hangi kısmını kullanıyorsun abi?
Öncelikle göğüs kısmı, sadece göğüs kısmı ve kendi e, suyunda, ekstra bir su katmadan kendi suyunda.
Sadece göğüs mü oluyor? Hı hı.
Tabii bir iki işlemden yapıyorum. Yani bu kendime has bir lezzet.
Evet. Evet.
Yani bunu çiğ de yeseniz aynı lezzeti yakalayabilirsiniz.
Hı hı.
Göğüs gibi gelmiyor. Göğüs eti gibi böyle saman gibi gelmiyor.
Şimdi burada hı, et tantuni var, tavuk tantuni var.
Evet.
Bir de arkadaşlar şöyle göstereyim.
Tavuk dönerim var.
Tavuk döneri var.
Ve bunların çeşitleri var. Biraz bana has çeşitler. Biraz önce göstermiştik.
Hı hı.
Yine aynı şekilde yağımızı koyuyoruz. Tatlı toz biber.
Şimdi İbrahim abi, bana buranın bir açık adresini söylesene.
Buranın açık adresi e, Bornova, e, Rafet Paşa Mahallesi, Yeşilova ile Rafet Paşa'nın tam sınırı, Abdi İpekçi Caddesi, numara yüz altmış dokuz C. İbo Şef Döner Tantuni Salonu. Ben İbrahim.
Eyvallah. Eyvallah baba, başlarız. Şimdi arkadaşlar kırmızı toz biberi attık, yağımızı attık. Güzelce o şimdi birbirine harmanlanacak.
Şimdi lavaşımızı
Önceden haşlanmış bu tavuk. Yani direkt böyle çiğ çiğ atılmıyor.
ve lezzetini haşladığımız zaman kaybettirmiyoruz. Kendi suyunda ekstra su katmadan haşladığım için o lezzeti aynı şekilde koruyabiliyor. Bugün bu lezzet testini size Emre arkadaşım da çekerken tattırarak çekiyorum.
Evet, aynen öyle.
O yüzden işim daha da rahat.
Eyvallah. Şimdi İbrahim abi.
Şimdi bunu ben, buyurun.
Şimdi fiyatları bir öğrenelim abi.
Fiyatları tabii söyleyeyim ben. Önce şunu bir hazırlayayım.
Tamam, hazırla abi. Ondan sonra unutmadan.
Hemen suyunu veriyorum. Bunu ızgarada hazırladım ekmekte.
Oo.
Isıttığım ve kızarttığım ekmek.
İşte şimdi şimdi işte şimdi bütün baharatları, yağ, her şey ekmeğe geçti abi.
Evet. Bu arada bu ekmek su almıyor, onu söyleyeyim.
Hı hı.
Bazen suyu koyunca insanlar ıslak ekmek gibi düşünebilir. Bu ıslak değil. Bunu sade bile yiyebilirsiniz. Şöyle göstereyim ben size. Ve yerken sıcacık olması lazım ki yediğiniz ürünün lezzeti, tabi lezzeti bu.
Daha lezzetli olur, daha güzel olur.
Yine aynı şekilde maydanozlu soğan koyuyoruz. Domatesini koyuyoruz. Baharatını, tuzunu atıyoruz. Baharatını atıyoruz. Evet. Şu an yemeğe hazır.
Olay budur. Şimdi ne kadar abi fiyatı? Şimdi burada et dürümümüz var.
Bu et tantuni dürüm.
Et tantunimiz var.
Bunu ben çift lavaş olarak hazırladım. Tek lavaş yüz yirmi. Bugünün fiyatları bu. Ee, çift lavaş yüz yirmi beş, çift lavaş bu. Bu yarım ekmek tavuk tantuni.
Tamam.
Bunu lavaş yine tek lavaşa da hazırlayabiliyorum.
Hı hı.
Tek lavaş yarım ekmek doksan lira. Ve içine de dediğim gibi sadece Emre'nin çektiği kamerayla ilgili değil. Geldiğiniz zaman aynı şekilde içi görürsünüz.
Yani Emre bana söylüyor, abi niye bu kadar çok kamera içi mi, kendisi de sordu ama değil. Ben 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 de yeşillik ya da garnitür daha az yersiniz, içindeki malzemeyi daha çok yersiniz.
Evet, ben baştan sordum yani.
Öyle gerçekten de öyle. Ben kamera içinde söylemiyorum. İnşallah gelir tadarsınız bu lezzeti, siz de eksik şeysiz kalmamış olursunuz.
İnşallah abi, inşallah. Eyvallah.
Tatmamış olmazsınız en azından.
Eyvallah abi, teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim.